Allah'ım yarabbim, şöyle de koyalım böyle. Böyle bir sahnemiz olsun bizim. Aman tanrım. Oh. Uzay aracının yanında büyük uzay aracının içindeyiz şu an. Ee, evet arkadaşlar, burada gördüğünüz cihaz aslında insanları ışınlamaya yarıyor burada. Biz bizim burada çok daha farklı cihazlarımız var. Mesela bunu, bunu ışın tabancası olarak kullanıyoruz. Bu çok özel bir parça çünkü bu dünyadan geldi. Yani tahta ve teller var üstünde. Şöyle göstereyim. Böyle konuluyor ve şöyle çalınıyor. A, E, A, E, A, E, A. Neyse, bunu böyle bir kenara bırakalım. Peki uzaydan gelen daha neler var? Siz dünyalar çok merak ediyorsunuz diye bir alet gönderildi. Ve bunun bir U F O olduğunu herkes biliyor. Şöyle bir alet uçabiliyor ve uçtuğunda da benim kucağıma kondu bu alet. Tam üç yıl önce ben değil o beni seçti. Şöyle söyleyebilirim, şöyle anlatabilirim kendisinin maharetlerini.
Böyle bir uzay aracımız işte yani. Şimdi ışıkları açıp video çekelim.